Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geldik. Şimdi buradan her seferinde bir balon patlatacağız. En çok balonu patlatan kazanır. Balonun birinin içinde para ödülü var. Onu alır. Bir de dondurmayı alır. Evet. Hazır. Başla. Ah. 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 Ay, ah. Gökçe patlattı. <laughs> Kazandı. Dondurmacı, dondurmacı. Dondurmalarım var.
Merhaba.
Merhaba. Dondurma mı almaya geldiniz?
Evet.
Hmm, burada limonlu dondurmamız var. Ee, bir de böğürtlenli dondurmamız var.
Beslenme.
Bir de sütlü dondurmamız var. Hangisinden isterseniz? Bir tane ondan istiyorsun. Tamam. Bir de bir tane daha mı?
Bu erimiş gibi hissediyorum.
Tamam. Başka istiyor musun?
Evet, düşünüyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Hangisini düşünüyorsun? Şimdi bu limonlu, bu böğürtlenli, bu da sütlü. Tamam, bu kadar yeter. Başka satışımız yok. Paranız var mı? Bunlar ne kadar tuttu? yüz lira tuttu. Evet. Hepsi yüz lira tuttu. Paranız bu kadarına yetiyor. Hı, tamam.
Yüz.
Teşekkür ederim. Siz bu parayı nereden buldunuz? Yarışmada mı kazandınız?
Evet.
Ha, tamam. Bir daha yarışmada daha çok para kazanın. Daha çok alabilir. Tamam mı? Bay bay.